Herkese hayırlı günler, hayırlı işler. Ben makineyi Mersin'den Ahmet Öz arkadaşımızdan aldım. Allah razı olsun. Çok kaliteli bir makine. Alt aksamından, motorundan, beyninden her tarafı bir numara. Biraz saralım. Ben makineyi alalı 2 yılı geçti. Ahmet Öz arkadaşım sağ olsun, sattığı ürünün de her daim arkasında. Ne zaman bir problemim olsa telefon açar sorarım. Her zaman yardımcı olur. Şöyle de göstereyim. Sardığımız sigarayı. Her tarafı dolu. Şöyle açalım. Bakın göründüğü gibi dibine kadar dolu, hiç boşluk yok. Eğer makine almayı düşünürseniz Ahmet Öz arkadaşımızdan hiç tereddüt etmeyin derim. İşçiliği de bir numara, insanlığı 10 numara. Her zaman yanımızda sağ olsun. Ben 2 tane makine aldım. Bundan sonra bir tane daha aldım. Onu yedekte tutuyorum. Herhangi bir şey olursa diye. Ama çok şükür öyle büyük bir aksilik olmuyor. Makine kolay kolay arıza vermez. Tütününüzün nemini iyi ayarlarsanız, makinenizin de bakımını sağlıklı yaparsanız Allah'ın izniyle hiçbir problem çıkmaz. Herkese iyi günler.